Artık gücüm de yetmiyor. Her yaz dönemi 23 Nisan'la birlikte başlıyor. Ve bu dönemde yağmur olmasıyla biraz daha arkadaşların piyasaya çıkması gecikti. Ama Mayıs'la birlikte herkes şimdi sahneye çıkacak. Daha doğrusu caddelere, sokaklara, bisikletlere de olacak. Bisikletçi dostlarımız ise <clears throat> bu ara oldukça yoğunlar. Onlar da hazırlıklarını yaza göre yaptılar. Gelecek insanları mağdur etmemek üzere yedek parçalarını, takımlarını vesairelerini ayarladılar. Onlar da hazır vaziyette gelecek dostlarına yardımcı olmak için hazırlardır. Mesleğe yeni katılan genç değerler olmadığı için Kayseri'de şu anda 114 tane bisiklet, motosiklet tamirci esnafı var. Bu da Kayseri'ye yeter mi 1,5 milyonluk nüfusa? Maalesef yeterli değil. Buraya daha çok katılımın olması gerekiyor. Bu sayede birazcık daha herkese yetecek kadar ekmek var sektörümüzde. Bisikletçilerdeki yoğunluğumuzun asıl nedeni döviz fiyatlarının yükselmesi nedeniyle bisiklet fiyatlarındaki çok fazla anormal yükselişten dolayı herkes evindeki, kömürlüğündeki, deposundaki bisikletlerini bisikletçilere taşıyıp eski bisikletlerini onarıp, tamir ettirip yeni kullanıma hazır hale getirmeye uğraşıyor. Asıl yoğunluğumuzun yaşadığı yerde bu. Ellerinde bulunanlar eski bisikletlerini değerlendirmek amacıyla tamircilere getirip onu ekonomik olarak onarıp kullanmaya devam edecekler. Şu anda 2500 liradan başlıyor normal bir 26 inç bir bisiklet. Fiyatı yaklaşık 30 bin, 50 bin liraya kadar bisikletimiz var. Hatta yol yarış bisikletleri 10 bin liradan başlayıp 350 bin liraya kadar ulaşan bisikletlerimiz var. Özellikle bisiklet kullanan vatandaşlarımıza bisiklet yollarının olduğu yerde kullanmaları, çocuklarımızın ise mümkünse off-road dediğimiz yani kapalı alanlarda, okul bahçelerinde, büyük parklarda bisiklet kullanmalarını özellikle rica ediyorum. Çünkü trafikte bulunan insanların her zaman dikkatli olmayacağını bilmeliler. Otomobil kullanıcılarının ise Trafikte bisiklet kullanan, bisikletle ulaşımını sağlayan, spor yapan insanlara biraz daha özverili, saygılı olmalarını rica ediyoruz. Çünkü onlar da üzerlerinde bir can taşıyorlar. Kayseri'de yapılan bisiklet yolları <clears throat> şu anda 250 kilometreye yaklaştı ama en büyük sıkıntılarından biri birbiriyle bağlantılarının olmayışı. Şehir merkezinden birbirine bağlanan bisiklet yollarının olmadığı gibi bu işte kullanıcı açısından şehir merkezinde açıkta yani bisiklet kullanması, trafikte tehlikeli alanda bisiklet kullanması gibi görülüyor. Bu nedenle yetkililerden bisiklet yollarının birbiriyle bağlantılarının sağlanması, insanların güvenli bisiklet yollarında bisiklet kullanmasını sağlanmasını rica ediyoruz.